Lan. Baba.
De şurada bir kurbağa var.
Nerede?
Orada yemiyor.
Baba bunun karşısına geçsek çok güzel olmaz mı? Ha? Ha?
Oradan bize bakıyor. Ne yapıyorsun?
Ha?
Ha?
Ne? Karşısına geçsek.
Oğlum var ya, bu bizim boyumuzu geçer ha, ben diyeyim size.
Bugün.
Tabi. Ne sandın oğlum?
Seni.
Şuralar da
Senin.
benim de geçer muhtemelen. Hele yağmur yağdığında göreceğim. Gele gelin gidelim o taraflara.
Yama. O balık, balık.
Ya numara yapma oğlum ya. İşin gücün numara.
Ee, bak burada. Ne görmüyor?
Ben zannetmiyorum burada balık olsun ya.
Var. Anne abla kalsın.
Hadi gidelim. Hadi gidelim o taraflara doğru.
Ama kurbağa oldu yemin billahi
Gelin dikkat edin, bunlar ayağınıza batar. Ayağınıza batar. Dikkat. Eren bu tarafa, bu tarafa. Aha ceviz ağacı lan.
Ceviz orada.
Sen.
Nerede?
Bak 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 bak. Sarmaşık dolanmış ya.
Nerede?
Hı.
Nerede ceviz o?
Görmüyor musun oğlum işte ceviz ağacı.
Yok. Eren yapma. Ceviz ağacı yok burada.
Gel. Bak.
Öyle oraya. Aa, biz nasıl geri döneceğiz? Hayır diyorum, nasıl geri döneceğiz?
Bak burası da şeymiş, gölmüş, şey su falanmış. Burası ne lan böyle? Bak burası da bir göl, gördünüz mü?
Hadi gidelim.
Bataklık burası bak.
Zaman oraya gidelim.
Nereye? İçine mi? Olur. Oğlum bataklık su burası, görmüyor musun?
O zaman gidelim.
Bak burası çok sakin bir su.
Gidelim o zaman.
Dur şuraya bir bakalım. Gelin. Bak burada bir hayvan ölmüş.
Nerede?
İskeleti burada bak.
Ya. Ben burada değişik hayvan var.
Gelin buraya. Bak bak bak. Nasıl sazlık ha.
Bu ne? Su.
Sazlık oğlum buralar hep, görüyor musun?
Ne?
Bak te şuralara bakar mısın? Gel.
Baba.
Bak sazlık ha.
Baba. Baba buraya yeni şey olacak.
Ne?
Ya biz nasıl geri döneceğiz?
<laughs> Hadi dönelim, gelin gelin.
Dur, dur.
Burası size göre değil anlaşıldı. Gel hadi.
Son biraz daha gidelim.
Oğlum sonu yok baksana. Bak su burada biraz daha durulaşmış, fark ettiniz mi?
Nasıl? Evet.
Burada balık olabilir herhalde. Bilemiyorum ama gel hadi gidelim. Evet.
Eren elini niye bırakıyorsunuz?
Baba yapma beni.
Deli misiniz siz ya?
Hadi gel. Hadi gidiyoruz Eren.
Ya şu çocuğu alın.
Nereye?